Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'da sabit 120 FPS almayı ve doğru Gameloop'u indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ben bu ayarları çok denedim. Kesinlikle videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yani gerçekten kasma sorununa aşırı iyi bir çözüm bulduk. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayalım. Baştan sona izlemeyi kesinlikle unutmayın canlar. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a gelin ve buraya GameLoop yazalım canlar. Buraya GameLoop yazalım. Bakın burada arkadaşlar Download GameLoop var ve GameLoop 32 bit seçeneği var arkadaşlar. Burada hem Download var hem GameLoop 32 bit var. Arkadaşlar biz önceki videolarımızda Download GameLoop'u gösterdik. Yani 64 biti gösterdik. Siz buradaki şu anda yapacağımız 32 bit GameLoop'u indireceksiniz canlar. Buraya bir defa tıklayın ve bu şekilde indirin. Bakın ben en son indirdim dün ve denemesini yaptım. Kesinlikle kesinlikle kasma sorununa mükemmel bir çözüm bulduk canlar. Videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra GameLoop 32 biti indirip kurduktan sonra yapmanız gereken ayarları göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sistem özelliklerinizi bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Size yapmanız gereken ayarları söyleyeceğim arkadaşlar. Bana kesinlikle sistem özelliklerinizi yapın. Yapmanız gereken tüm ayarları size söyleyeceğim. Ona göre optimize bir oyun oynamanızı sağlayacağız hep beraber canlar. Şimdi temel ayarlarda başlatı kapatıyoruz. Gelişmiş filigran, sabit pencere oranı, rezervasyon, patron anahtarı, bunların hepsini kapatıyoruz. Ve burada dili Türkçe'de ise ülkeyi ve dili Türkiye Türkçe yapıyoruz. Motor ayarlarına gelelim. Bakın burası çok önemli. Hepsini denedim arkadaşlar. Düneyin ben oyun oynarken sabah 5'e kadar bütün oyunlarda, yani bütün girdiğim maçlarda bütün ayarları denedim. En iyi şekilde yapmanız gereken ayarı gösteriyorum. Arkadaşlar OpenGL artı ekran kartınız güçlüyse bunu seçebilirsiniz. DirectX artı işlemciniz güçlüyse bunu seçebilirsiniz. Veyahut da hem işlemcinize güveniyorsunuz hem de ekran kartınıza güveniyorsunuz. Bunu otomatik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ayarlara da aşağıdan görev yöneticisinden performansa tıklayarak bakabilirsiniz. Bakın benim işlemcim Ryzen 7 7800 X3D, Google'a yazıp bakabilirsiniz. 16 çekirdek bir işlemci. Belleğim 32 GB. 4800 MHz hızı var RAM'lerimin. Bunlar overclocksuz hali, bilginiz olsun. Burada M.2 SSD'm var bir tane. Burada da RTX 3070 ekran kartım var. Bunları Google'a yazıp bakabilirsiniz arkadaşlar özellikleri.
Şimdi ben bunlara göre bir ayar yapacağım canlar. Şimdi burası bir açık kalsın. Alt sekmeye alalım. Oluşturma ön belleğini etkinleştiriyoruz. Genel render'ı etkinleştiriyoruz. Bakın burada 3. seçenekte ayrık grafikleri öncelikli olarak kullan seçeneği var. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Kasanıza taktığınız harici ekran kartını öncelikli olarak kullanmasını istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Mesela bende RTX 3070 var ve kasaya takılı. Bu ne demek? Harici bir ekran kartı demek. Yani ben anakartımın veyahut da işlemcimin görüntüsünü kullanmıyorum. Harici ekran kartı takmışım, onu kullanıyorum. O yüzden bunu öncelikli olarak kullanmasına izin verebiliriz. Ama sizde böyle bir durum yoksa bunun tikini kaldırın canlar. Render optimizasyonunu açıyoruz arkadaşlar. Oyunun render alması lazım. Dikey senkronizasyonu kapatıyoruz canlar. Eğer 60 FPS oynayacaksanız açabilirsiniz. Veyahut da 90 FPS oynayacaksanız ekran hertziniz de 90 Hz'in üstündeyse kullanabilirsiniz. Ekran hertziniz de böyle görüntü ayarlarına gelip şurada aşağı kısımda gelişmiş görüntü ayarları deyip bakın burada ekran hertzinizi yani yenileme hızınızı görebilirsiniz. Şimdi orası 90'ın üstündeyse kullanabilirsiniz. Sabit 90, sabit 60 alırsınız. ADB'yi kapatıyoruz. Sistem yetkilendirmesini kapatıyoruz. Kenar yumuşatma nedir? Kenar yumuşatma taşların, evlerin, arabaların, cisimlerin köşelerini daha yumuşak yapar. Yani daha gerçekçi gösterir arkadaşlar. Biz buna gerek duymuyoruz. Neden duymuyoruz? Biz en yüksek FPS almak istiyoruz. Ondan dolayı bunu kapatıyoruz. Bellek ayarlarında arkadaşlar bakın. Eğer ki 4 GB RAM'iniz varsa buradan 2048'i seçiyorsunuz. 8 GB RAM'iniz varsa 4096'yı. 8'in üstünde 16 olur, 12 olur, 24 olur, 32 olur, 64 olur. En sonuncuyu seçiyorsunuz. 8192'yi seçiyorsunuz. Bakın burada görev yöneticisinde gelip belleğe tıklayın. Burada kaç GB yazıyorsa onun yarısını verin arkadaşlar. İşlemci ayarları. Şimdi işlemci ayarlarında arkadaşlar benim size tavsiyem otomatiktir. Ama ve lakin burada GPU'da bakın burada mantıksal işlemciler, çekirdekler. Şimdi burada eğer 16 ve 8'in yani şurada 16 görüyorsunuz ya, burada 8'in üstündeyse eğer ki arkadaşlar bunu 8 verebilirsiniz. 16 ise, 18 ise, 20 ise, 24 ise bunu 8 verebilirsiniz. Ama otomatik de yaparsanız otomatik bir şekilde hem sistem için hem de oyun için kullanacaktır. Bilginiz olsun.
Şimdi burada çözünürlük ayarları 1440-1080 tablet modunu kullanıyorum ben. İsterseniz onun da videosunu çekeriz. Altlara yazabilirsiniz. Ekran DPI'yi 320'de kullanıyorum ben. Benim için daha iyi olduğu için. Siz deneyip yapabilirsiniz bunu. Ben ekran DPI'ni 320'de daha çok seviyorum. Oynatma cihazı, kayıt cihazı, buraya kulaklığınızı, buraya da mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Model ayarları Asus ROG 2. Oyun modu. Şimdi oyun ayarları pardon. Burada arkadaşlar bakın. Şimdi tekrardan burada bir ekran kartını devreye sokmamız gerekiyor. Varsayılan netlik, eğer ekran kartınız harici ekran kartınız yoksa bunu. Eğer harici ekran kartınız varsa eğer burada görev yöneticisine gelin. GPU'ya basın. Bakın burada benim neymiş? Şunu çekeyim şuraya. Bakın. Neymiş? RTX 3070. Burada ne diyor abi? GTX 660. GTX 1060. Benim ikisinden de yüksek. İkisinden de yüksek olduğu için bakın biraz daha çekeyim abi bu ekranı tam görelim. Benim ikisinden de yüksek olduğu için arkadaşlar ben bunu seçebilirim. Ultra 2K'yı seçebilirim. Ama sizin GTX 660'ın altındaysa GT 1050, GT 1060, GT 1080 gibi ekran kartınız varsa 1080p sizin için daha iyi olacaktır canlar. Oyun kalitesi her zaman HD'de. Çünkü oyundaki karanlık noktalar olsun, pürüzler olsun vesaire olsun, bu HD yaparsanız olmayacaktır bunlar ve oyun HD görünecektir. FPS'i varsayılan yapıyoruz çünkü biliyorsunuz Gameloop'un en son güncellemesinde 120 FPS geldi ve bunu 90 yaparsanız 120 FPS'i tam net alamazsınız. O yüzden 120 FPS için varsayılanı seçebilirsiniz canlar. Bunu bu şekilde kaydedin. Bakın tekrar gösteriyorum. Bunu bu şekilde kaydedin. Eğer ki bir sorun yaşarsanız bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben sizin sisteminize göre ayarları sizlere yazacağım. Bilginiz olsun. Her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi bunları kapatıyoruz abi. Tamam mı? Yapmamız gereken birkaç ayar daha var. Buraya geliyoruz, Gameloop'a özellikler diyoruz. Geliyoruz buraya, uyumluluğa basıyoruz. Tüm kullanıcı ayarlarını değiştire basıyoruz ve bu programı yönetici olarak çalıştırı seçip uygula diyoruz. Tamam diyoruz ve tamam deyip çıkıyoruz. Şimdi Gameloop'a geliyoruz. Tekrar yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken birkaç ayar daha var. Şimdi oyuna girelim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu ayarlar kesinlikle çok önemli, işinize yarayacak ayarlar arkadaşlar. Yani bunu tekrardan tekrardan söylüyorum. Çok işinize yarayacak ayarlar bunlar.
Şimdi arkadaşlar hemen geldik. Bakın oyun açıldı değil mi? Şimdi abi burada yapmanız gereken iki defa menüye tıklayıp geri gelmek ve burada F9'a basalım. Ayarlara girelim. Ayarlara girdikten sonra bakın burada ekran parlaklığını burada komple sizde şöyle olacaktır. Siz de komple sıfıra çekiyorsunuz. Tamam mı? Buradan geri geliyorum. Zil sesini %100 yapın arkadaşlar. Oyun sesini iyi duyabilmek için. Burada pil var arkadaşlar bakın. Burada pil var. Pile geliyorsunuz. Sonra canlar burada 3 noktaya tıklıyorsunuz. Pil optimizasyonuna tıklıyorsunuz. Bakın bende optimize edilmedi diyor. Buraya geliyorsunuz. Tüm uygulamaları seçiyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. PUBG Mobile'ı buluyorsunuz. Optimize etme diyorsunuz. Bitti diyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Şimdi oyuna girelim. Oyuna girelim. Bakalım oyunumuz akıcı mı? Sekmede, FPS'te, hassasiyette herhangi bir sorun var mı? Oyunun netliğinde herhangi bir sorun var mı? Görelim abi hep beraber. Şimdi göreceğiniz şeyde gerçekten yani şöyle söyleyeyim size, normal 64 bit Gameloop'a göre baya bir fark olduğunu fark ettim ve bunun da videosunu çektim sizin için. Yani bu baya önemli bunu yapmanız. O yüzden kesinlikle 32 biti indirelim, kullanalım, oynayalım. Daha iyi bir oyun deneyimi yaşarsınız. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Buraya geldikten sonra basıyoruz abi. Ayarlara giriyoruz. Grafiklere geliyoruz. Savaş, akıcı, ultra aşırı, akıllı ayarlardan buradan 120 FPS'i seçin canlar. Tamam mı? Bakın buradan 120 FPS'i seçin. Renkli. Ondan sonra uygula. Lobiye gel. HDR aşırı renkli. Tamam. Ondan sonra hub akıcı aşırı. Ev akıcı. Verime gelelim. Verimde düzgünleştirmeyi kapatıyoruz. Güç tasarrufunu kapatıyoruz. Gölgeleri kapatıyoruz. Grafikleri otomatik ayarla kapatıyoruz. Ve bunu da aynı şekilde kaydediyoruz. Ve şimdi bir eğitim sahasına girelim. Şimdi oyunda FPS ayarlarımıza bakalım. FPS göstergemizi açalım. Nasıl bir FPS alacağız? Hassasiyetimiz nasıl olacak? Sekme, kasma, donma nasıl olacak? Bakalım. Bakın şu an oyuna girdim. 114 FPS civarlarında geziyor şu anda. 114 FPS. Şimdi abi burada bir hepimizin yaptığı gibi bir M4 3X alalım. Bakın M4. Şuradan da bir 3X alalım abi. Bakın. Gel abi şuradan bir 3X al. Şimdi bakın hiçbir tutamak yok arkadaşlar. M4'te hiçbir tutamak yok, görüyorsunuz. Şimdi mesela böyle bir sprey atalım bakın abi. Görüyorsunuz hiçbir tutamak yok. Gerçekten güzel gidiyor mermi ve kasma donma hiç yok arkadaşlar. Hiç kasma donma yok. Mesela diyelim ki şöyle pencereden pencereye sprey.
Bakın çok güzel gidiyor. Mesela dipçiğini mipçiğini her şeyini takalım arkadaşlar. Bu arada hassasiyet videosu isterseniz de yorumlara yazın canlar. Hassasiyet videosu da çekelim sizler için. Ben abi hemen seçeyim. Tamam, okey. Şimdi bakın bir uzağa sprey atalım. Mesela şuraya bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Giden spreyi görüyorsun. Yani gerçekten bayağı iyi sprey gidiyor. Bakın tekrar atıyorum. Orası yaklaşık buradan arkadaşlar 280 metre, yani 300 metre civarı. Bakın bir de şuraya sprey atalım. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da 284 metre. Yani gayet gayet güzel gidiyor. Gayet güzel bir sprey atabiliyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sistem ayarlarınızı, özelliklerinizi bana yorumlara yazın. Kesinlikle arkadaşlar size yardımcı olacağım. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Bir sorun yaşarsanız da bana yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Bir yorum ve bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.